Detaylı ultrason sırasında bebeğin bütün organlarını tek tek inceliyorum. İncelerken hastalara da anlatıyorum, ailelerine de anlatıyorum. Bu sırada en sık söylediğim şey şudur. Organ ya da sistemi incelediğim zaman bittiğinde burası normal deyip bir sonrakine geçiyorum. Normalden kastım aslında şu. Yani ne az olsun, ne fazla olsun, ne küçük olsun, ne büyük olsun, ne yerleşimi farklı olsun. Her organ için optimal bir yerleşim, optimal bir boyut, optimal bir sayı var. Örneğin parmakları incelerken parmakların sayısının az olması problemken fazla olması tabii ki yine bir problemdir. Parmak fazlalığı iki çeşitli olur. Örneğin el için konuşuyorsak dışında ya da içinde olabilir. Parmak fazlalığının yanında başka bir anormallik yoksa, elde ya da ayaktayken dışarıdaysa temelde problem yok. Ama parmak fazlalığı içerideyse, baş parmağın iç tarafındaysa bu bazen başka anomalilerle birlikte olabilir. Bu nedenle bunu çok daha ileri incelemek gerekir. Diğer bütün organlar incelenmeli. Aynı zamanda da genetik inceleme yapılmalıdır. Yani bir şeyin fazlalığı her zaman iyi bir şey değil. Probleme yol açabilecek bir bulgu olabilir.